Merhabalar, ben Esra Büke. SolidWorks 2017 versiyonu ile montajı parça kaydederken referanslarını koruma özelliği geldi. Burada montaj ortamında kullandığım bir alt montajı farklı kaydederek kayıt türünü parça seçtiğimde en alt bölümde geometri referansları koru seçeneğini işaretleyerek kaydedersem parça ismine motor-01 ismini verdim. Geometri referanslarını koruyarak kayıt etme işlemini gerçekleştirmiş olduk. Burada bu alt montajı kendi parçasıyla değiştirdiğimizde bileşenleri değiştir komutuyla değiştiriyoruz. Değiştirilecek komple alt montajımız, getirilecek montaj olarak da dosya türünü parça olacak şekilde motor 01 adındaki parçamızı seçiyoruz. Onayladığımda montaj ilişkileri referanslarını koruma özelliği sayesinde otomatik olarak getirdiğimiz parçada tanımlanmış oldu. Ve bu şekilde montajı parça kaydederken referansları koruma özelliği ile tanımladığım tüm referanslar koruma altına alınmış oldu.